Hector Hugh Munro. Saki. Mowsle Barton'da Huzur. Seslendiren Akın Altan. Crefton Lockyer kendini iyice bırakmış, hem bedenen hem de ruhen bırakmış bir halde, Mowsle Barton çiftliğinin bitişiğindeki yarı meyve yarı çiçek bahçesi bir yerde oturuyordu. Uzun yıllar süren şehir hayatının sıkıntısı ve gürültüsünün ardından bu tepelerle çevrili çiftlik manzarası neredeyse dramatik bir yoğunlukla etkiliyordu duyularını. Zaman ve mekan anlamını ve aciliyetini kaybetmiş gibiydi. Dakikalar ağır ağır kayarak saat oluyor, kırlar ve nadasa bırakılmış tarlalar neredeyse fark edilmeyen tatlı eğimlerle ufka karışıp gidiyordu. Bahçeyi sınırlayan fundalıklardan yayılıp gelen yabani otlar çiçek bahçesini bürümüş, bahçedeki bitkilerse çiftliğe ve avluya karşı atağa kalkmışlardı. Uykulu görünüşlü tavuklar ve ciddi, bir şeylerle meşgul görünen ördekler avluda, meyve bahçesinde, yolda, her yerdeydiler. Hiçbir şey kesin kes bir yere ait değil gibiydi. Hatta kapılar bile ille de menteşeleri üzerinde olmayabiliyorlardı. Ve bu manzaranın bütünü neredeyse büyülü denebilecek bir huzurla kaplıydı. Akşamüstleri, hep akşamüstü olduğunu ve hep akşamüstü olacağını düşünüyordunuz. Alacakaranlıkta, alacakaranlığın günün tek vakti olduğu hissine kapılıyordunuz. Crefton Lockyer, yaşlı muşmula ağacının altındaki rustik iskemleye rahatça yerleşmişti. Hayalini kurduğu ve son zamanlarda yorgun, yıpranmış duyularının onca özlemini çektikleri bir yere demir atma duygusunun tam da bu olduğuna karar vermişti. Bu sade, dost insanların arasına bütün bütüne yerleşecek, yavaş yavaş hayatını bazı alçak gönüllü konforlarla bezeyecek ama onların hayat tarzlarına olabildiğince ayak uyduracaktı. Bu kararını zihninde ağır ağır olgunlaştırırken, yaşlıca bir kadın iki yana sallana sallana meyve bahçesinin içinden ona doğru geldi. Lockyer, onun çiftlik ahalisinden biri olduğunu gördü. Ev sahibesi missus Spurfield'ın annesi ya da kaynanası. Hemen aklında hoş bir cümle hazırladı ona söylemek için. Ama kadın ondan önce davrandı. Şuradaki kapının üzerine tebeşirle bir şey yazmışlar. Ne ki o? Donuk, duygusuz bir sesle konuşuyordu. Sanki bu soru yıllardır dilinin ucundaymış da sırası gelince soru vermiş gibi. Ne var ki gözleri Crefton'ın başının üzerinden ileriye, bir sıra alçaklı yüksekli çiftlik binasının oluşturduğu çizginin en ucundaki samanlığın kapısına dikilmişti sabırsızca.
Crafton'ın araştıran nazarları orada, "Martha Plim'in ihtiyar bir cadıdır" cümlesiyle karşılaştı. Bu cümleyi dile getirmeden önce biraz tereddüt etti. Ne belliydi? Belki de konuştuğu kişi Martha'nın ta kendisiydi. Missus Spurfield'ın kızlık adı belki de Plim'ındı. Martha Plim'in adında biriyle ilgili bir şey, diye açıkladı temkinli bir sesle. Ne diyor? Çok saygısız bir cümle, dedi Crafton. Onun cadı olduğunu söylüyor. Böyle şeyleri duvarlara yazmak yasak olmalı. Doğru, her kelimesi doğru, dedi karşısındaki büyük bir zevkle. Kendi de betimleme çabasına katkıda bulundu. Gidinin ihtiyar tosbağası. Kadın iki yana sallana sallana çiftlikten geçip giderken çatlak sesiyle bağırdı. Martha Plim'in ihtiyar cadının tekidir. Crafton'ın tam arkasında bir yerde cılız, öfkeli bir ses, "Dediğini duydun mu?" diye homurdandı. Hızla dönen Crafton, arkasında başka bir koca karı gördü. Sıska, sapsarı, kırış kırış ve belli ki son derece hoşnutsuz. Anlaşılıyor ki bu Martha Plim'in ta kendisiydi. Bu meyve bahçesi, civardaki ihtiyar kadınların sevdikleri bir gezinti yerine benziyordu. "Yalan, hepsi yalan, riya!" diye devam etti cılız ses. "İhtiyar cadı olan Betsy Croot'un kendisi. O ve kızı, sefil sıçan. Onlara bir büyü yapayım da görsünler. İhtiyar baş belaları." Topallayarak yürürken gözüne samanlığın kapısına tebeşirle yazılmış yazı ilişti. "Orada ne yazıyor?" diye sordu Crafton'a dönerek. "Oyunuzu aday Sorker'a verin," diye cevapladı Crafton, tecrübeli bir arabulucunun sahte cesaretiyle. Koca karı homurdandı. Kendi kendine söylenmeleri ve solmuş kırmızı şalıyla ağaçların arasında giderek gözden kayboldu. Çok geçmeden Crafton ayağa kalktı ve çiftliğe doğru yürümeye başladı. Ne olmuşsa olmuş, epeyce bir huzur kaçıp gitmişti etraftan. Crafton'ın geçmiş akşamüstlerinde öylesine hoş bulduğu, eski çiftliğin mutfağındaki çay hazırlıklarının neşeli hayhuyu, bugün yerini belli bir hüznün rahatsızlığına bırakmış gibiydi. Masanın etrafında garip, uzayıp giden bir sessizlik hakimdi. Çayın kendisi de Crafton içtiğinde gördü ki ılınmış, tadı yavanlaşmıştı. Her türlü eğlentinin tadını tuzunu kaçıracak kadar bulanık bir suydu. "Çaydan şikayet etseniz de yararı yok," dedi Missus Spurfield aceleyle, konuğunun düşünceli düşünceli fincanına baktığını görünce. "Çaydanlıkta su kaynamıyor. Aslı faslı bu." Crafton ocağa dönüp baktı. Büyük kara çaydanlığın altında her zamankinden de canlı, harlı bir ateş yanmaktaydı. Fakat çaydanlık ağzından ancak incecik bir duman püskürtüyor, altındaki gürül gürül faaliyeti umursamıyordu.
"Bir saatten fazla oldu, hala kaynamıyor," dedi missus Spurfield. Açıklama kabiliğinden bir de şunu ekledi. "Üstümüzde büyü var." "Martha Pillman yaptı bunu da," diye mızıldandı ihtiyar anne. "O ihtiyar tosbağaya gününü göstereceğim. Ona bir büyü yapayım da görsün." "Birazdan kaynar," diye itiraz etti Crafton, iyi saate olsunların bu işteki rolünü reddederek. "Belki de kömürler ıslaktır." "Ne akşama kaynar, ne yarın sabaha. Bütün gece de yaksan altını, kaynamaz," dedi missus Spurfield. Gerçekten de kaynamadı su. Kızarmış ve pişmiş yiyeceklerle doyuyordu ev ahalisi. Bir komşu nezaket göstererek çay yaptı ve az çok sıcak tutmayı başararak Spurfield'lere yolladı. "Huzursuzluk çıktı ya, artık kalkıp gidersiniz herhalde," dedi missus Spurfield kahvaltıda. "Dert baş gösterir göstermez çil yavrusu gibi dağılır herkes genellikle." Crafton alelacele reddetti planlarında ilk elde bir değişikliği. Ne var ki kendi kendine evin eski şenlikli halinin büyük ölçüde yok olduğunu düşündü. Kuşkulu bakışlar, somurtkan sessizlikler ya da sert konuşmalar gündelik olaylardandı artık. İhtiyar anneye gelince, bütün gün mutfakta ya da bahçede pinekliyor, Martha Pillman'ın aleyhine tehditler ya da ilençler savurup duruyordu. Bu zayıf insan artıklarının son güç kırıntılarını birbirlerini mutsuz etmeye adamalarında hem ürkütücü hem de acıklı bir yan vardı. Her şey düzenli ve simetrik bir çürüme içine gömülüp giderken, eksilmeyen bir güç ve yoğunlukla ayakta kalan tek şey nefretti sanki. İşin tekinsiz yanı, onların inatlaşmalarından ve okudukları belalardan ürkütücü, hastalıklı bir gücün süzülüp çıkar gibi olmasıydı. En harlı ateşin üzerinde bile ne çaydanlığın kaynadığı ne de tavanın kızdığı gerçeğini hiçbir kuşkucu yaklaşım ortadan kaldıramıyordu. Crafton, mümkün olduğunca uzun bir süre hatayı kömürlere yüklemeye çalıştı ama odun ateşi de aynı sonucu verdi. Daha sonra ısmarlama getirtilen küçük bir ispirto ocağı da üstündekini kaynatmayı aynı inatla reddedince, iyi saatte olsunların hiç akla gelmeyecek kötü bir oyunuyla karşı karşıya olduğunu hissetti. Millerce ötede, tepelerin arasındaki bir açıklıkta, hayal meyal üzerinden bazen arabaların geçtiği bir otoyolu seçebiliyordu. Oysa burada, en son uygarlığın atar damarlarından bu kadar az bir mesafede, yarasaların uçuştuğu bu eski çiftlik evinde, büyücülüğe fena halde benzeyen bir şeyin çok pratik işlere yaradığı görülüyordu. Bu evin, bu ocağın, özellikle de ocağın, çevresinde eksikliği öylesine çok çekilen huzur duygusunu ele geçirme umuduyla, çiftlik bahçesinden geçerek arkadaki ağaçlıklı yollara doğru giden Crafton, yolda muşmula ağacının altındaki bir sıraya oturmuş, kendi kendine mırıldanan yaşlı anneye rastladı.
"Yüzmesin batsın, yüzmesin batsın" diye tekrarlıyordu kadın. Yarım yamalak öğrendiği bir dersi tekrarlayan bir çocuk gibi. Ara sıra da içinde kulağa hiç de hoş gelmeyen bir kötülük tınısı olan tiz bir kahkaha atıyordu. Crefton, onu duyamayacağı kadar uzaklaşıp hiçbir yere gitmiyor gibi görünen sık bitki ve ağaçların kapladığı yolların sükunetine ve mahremiyetine adım atınca mutlu oldu. Ayakları ötekilerden daha derin ve dar görünen bir tanesine doğru gitti. Fakat yolun insanların oturduğu bir yere çıkan minyatür bir yol olduğunu anlayınca biraz canı sıkıldı. Etrafında küçük bir sebze bahçesiyle bir iki yaşlı elma ağacı olan yitik görünüşlü bir kulübe gördü. Hızla akan bir çay, yolunu kesen söğütlerin arasından geçip yeniden hızlanmadan önce genişliyor, büyükçe bir havuz oluşturuyordu burada. Crefton bir ağaç gövdesine yaslandı ve havuzda oluşan küçük girdapların üzerinden mütevazı küçük eve baktı. Evdeki tek hayat belirtisi, tek sıra halinde su kenarına doğru yürüyen pejmürde görünüşlü ördeklerdi. Sallana sallana yürüyen hantal bir ördeğin kendini sulara atıp bir anda zarif bir yüzücü haline gelişinde daima çekici bir yan vardır. Crefton bir süre dalgın gözlerle sürü başının kendini havuza atışını seyretti. Aynı zamanda içinde garip ve nahoş bir şeyler olmak üzereymiş gibi bir duygu da vardı. Ördek kendinden emin bir biçimde suya atladı ve hemen suyun dibini boyladı. Başı bir an göründü, sonra tekrar suda kayboldu. Su yüzeyinde hava kabarcıkları kaldı. Hayvanın bacakları ve kanatları çaresizlik içinde çırpınarak suyu köpürttüler. Ördek açıkça boğuluyordu. Crefton önce onun yosunlara takıldığını ya da aşağıdan bir su sıçanının ya da sazan balığının saldırısına uğradığını düşündü. Ama su yüzeyine kan yayılmadı. Deli gibi çırpınan gövde görünürde herhangi bir engel olmaksızın suyun akıntısına kapılıp gitti. Bu arada havuza ikinci bir ördek dalmış ve çırpınan gövdesi su yüzeyinin altında yuvarlanıp dönmeye başlamıştı. Ara sıra su yüzeyine çıkan, açılıp kapanan gagaların görüntüsü özellikle acıklıydı. Sanki güvendikleri ve tanıdıkları unsurun onlara ihaneti karşısında dehşet içinde isyan ediyorlardı. Crefton, üçüncü ördeğin de kıyıda pozisyon alıp öbür ikisinin kaderini paylaşmak üzere suya atlamasını dehşete benzer bir duyguyla seyretti. Sürünün geri kalanı, ağır ağır boğulan gövdelerin çırpınışı karşısında paniğe kapılıp gerilmiş boyunlarıyla geri geri giderek, rahatsız gaklamalarla felaket mahalinden uzaklaşırken neredeyse bir ferahlama hissetti Crefton. Tam o sırada bu sahneyi izleyen tek insanın kendisi olmadığını gördü. İlk bakışta o uğursuz şöhretli Martha Plum'un olduğunu fark ettiği iki büklüm, kurumuş kalmış bir kadın, suyun kenarına gelmiş, korkunç bir üçlü halinde havuzda dönenen, ölmekte olan kuş girdabına bakıyordu. Derken öfkeden tir tir titreyen tiz sesi yükseldi. "Betsy Crude denen ihtiyar sıçanın marifeti bu.
Ona bir büyü yapayım da görsün hele." Grafton sessizce oradan uzaklaştı. İhtiyar kadının kendisini fark edip etmediğinden emin değildi. O daha Betsy Crude'u suçlamadan önce bizimkinin zihninde "Yüzmesin batsın" sözlerini tekrar edip duran Betsy Crude'un tatsız görüntüsü çakıp sönmüştü bile. Ama şu anda zihnini başka hiçbir düşünceye yer bırakmayacak bir kuşkuyla dolduran şey bir misilleme büyüsünün tehdidiydi. Akli melekeleri bu koca karı tehditlerini boş birer atışma olarak kabul edemeyecekti artık. Mowsle Barton'daki ev, kişisel kinini son derece somut bir biçimde ifade edebildiği anlaşılan kavgacı bir koca karının hoşnutsuzluğuyla lanetlenmiş görünüyordu. Ve onun şu boğulan üç ördeğin intikamını nasıl alacağıysa hiç belli olmazdı. O evin bir ferdi olarak Grafton, hayli genel ve nahoş bir biçimde Martha Pillman'ın gazabına uğrayabilirdi. Yersiz kuruntulara kapıldığının farkındaydı. Ama ispirto ocağı meselesi ve ardından havuzdaki sahne sinirlerini iyice germişti. Kapıldığı dehşetin belirsizliği de korkularını katmerlendiriyordu. İnsan, düşüncelerinde imkansıza yer vermeye görsün bir kere. İmkanlar hemen hemen sınırsız görünüyordu. Grafton, ertesi sabah her zamanki gibi erkenden kalktı. Çiftlikte geçirdiği en rahatsız gecelerden biriydi. Bilenmiş duyuları, muzdarip bir evin üzerine asılı duran o çok belli belirsiz işler pek de yolunda gitmiyor mesajını almakta gecikmedi. İnekler sağalmıştı ama öbek halinde avluya toplanmış, sabırsızca meraya götürülmeyi bekliyorlardı. Kümes hayvanları ise yemlenme vaktinin gecikmesini her zamankinden de gürültülü bir biçimde protesto etmekteydiler. Sabah saatlerinde genellikle kendine özgü bir ahenkle müzik yapan avludaki tulumba ise bugün hayra yorulmayacak bir biçimde suskundu. Evin içinde aşağı yukarı koşuşturan adımlar, yükselip alçalan aceleci sesler ve uzun, rahatsız edici sessizlikler hüküm sürüyordu. Grafton giyinmesini bitirdi ve dar merdivenin başına yollandı. Tek düze, şikayetçi bir ses duydu. İçinde saygılı bir fısıltının gölgesi olan bir sesti bu. Konuşanın missus Spurfield olduğunu anladı. "Çekip gidecek, orası kesin," diyordu ses. "Bela görünür görünmez tabanları yağlar böyleleri." Grafton, büyük olasılıkla kendisinin de bu böylelerinden biri olduğu duygusuna kapıldı. Zamanı ve yeri gelince öyleleri gibi davranmakta fayda vardı. Kimseye görünmeden odasına geri döndü. Bir iki parça eşyasını toplayıp bavuluna yerleştirdi. Pansiyon kirasını masanın üzerine bıraktı, arka kapıdan avluya çıktı. Bir kümes hayvanı sürüsü umutla üzerine doğru seyirtti. Onların çıkar dolu ilgilerini atlatıp ağılın, domuz ağılının ve saman dolu arabaların yanından geçerek çiftliğin arkasındaki ağaçlıklı yola ulaştı. Sadece bavulunun ağırlığı yüzünden hızlı bir koşuya dönüşmesi engellenen birkaç dakikalık bir yürüyüşten sonra ana yola çıktı.
Orada erkenden yollara düşmüş bir arabaya atlayıp en yakın kente gitti. Tam kavşakta çiftliğe son bir kez baktı göz ucuyla. Evin eski püskü çatısı, sazdamlı samanlıklar ve altındaki tahta sırasıyla muşmula ağacı, sabahın ilk ışıklarında neredeyse hortlaksı bir berraklıkla gözler önüne serildi. Hepsinin üzerinde ise Crefton'ın bir zamanlar yanlışlıkla huzur sandığı büyülü bir hava titreşip duruyordu. Paddington tren istasyonunun hayhuyu ona kol kanat geren bir selam gibi patladı Crefton'ın kulaklarında. "Çok kötü yıpratıyor sinirlerimizi. Bütün bu koşuşturma, bu acele," dedi yol arkadaşlarından biri. "Nerede taşranın huzuru, sükuneti?" Crefton içinden bu huzur ve sükunetten kendi payına feragat etti. O anda sakinleştirici dendi mi aklına gelen tek şey hınca hınç dolu, pırıl pırıl ışıklar içinde bir konser salonunda mümkün olan en gümbürtülü biçimde bin sekiz yüz on iki uvertürünü çalan yaman bir orkestraydı. Son.